Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Feseektubuhâ lillezîne yettekûn ve yu'tûnez zekâh vellezîne hum bi âyâtinâ yu'minûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm İnnallâhe lem yefridiz zekâte illâ liyutayyibe mâ bekiye min emvâlikum. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, idrak ettiğimiz Ramazan-ı Şerif ayını yavaş yavaş yolculuğa doğru hazırlıyoruz. İnşallah hayırlı bir şekilde istifade etmiş olarak maddi ve manevi onu bayramla yolcu ederiz. Ve bu yolculuğumuz sebebiyle Cenab-ı Allah'ın rahmetine de nail olacağımızı ümit ederim ve bu şekilde de dualarla onu yenisine kavuşmak üzere yolcu ederiz. Mümin kardeşlerim, benim bu hutbemde size hatırlatacağım şey şudur. Mallarımızın zekatının verilmesi ve tabiatıyla bir de Ramazan ayında özellikle bayramdan önce, bayramdan önce diyorum, burayı çok dikkatli dinleyin, fıtır sadakalarımızın verilmesidir. Çünkü fıtır sadakası verilmesi müminin, Müslümanın tuttuğu orucun kabul edilmesi için çok kuvvetli bir aracıdır. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, O fakir fukarayı bu müminlerin bayramı olan günde başkalarına el açıp yalvarmaktan, bana da ver veya yalvarmak olmasa bile böyle bir beklentiden onları uzak tutunuz. Unuhum buyuruyor. Onları uzak tutunuz. Sizler sevinirken, hediyeleşirken, bayram gününde yüzleriniz gülerken onlar da hiç olmazsa bu bayramın sevincini sizlerle beraber yaşasınlar. Çünkü onlar da sizin din kardeşlerinizdir. Bu itibarla Müslüman kardeşlerim, Arefe gününden önce, yani bayramdan önce, evet, mutlaka fıtır sadakalarınızı fakire ulaştırınız. Ulaştırınız ki onların da yüzleri gülsün. Bu bakımdan sadakayı fıtır için böyle acele etmemiz menfaatimiz icabıdır. Dini bir vecibe olarak karşımızda duruyor. Ve diğer taraftan tabiatıyla zekatlarımızın verilmesi hususudur. Altının, gümüşün, paranın, pulun zekatı vardır. Seneyi devriyeleri, yani bir sene tamamladıktan sonra bunların zekatlarının behemehal hemen çarçabuk verilmesi, fakire fukaraya ihtiyaç sahibi kişilere ulaştırılmasıdır. Ki bunların kimler olacağı, zekatı kimlerin hak ettiği hususu zaten hocalarımız tarafından, daha doğrusu fıkıh alimlerimiz tarafından belirtilmiştir. Kur'an'dan alınarak belirtilmiştir. Bunu da böyle tavsiye ediyorum. Zekatımızın da bu ayda verilmesi hususunda bizim başlıca iki tane menfaatimiz oluyor. Manevi menfaatimiz, faydamız oluyor mümin kardeşlerim. Birincisi, Allah Celle ve Ala Hazretlerinin emrini yapıyoruz. Bir sene içerisinde zekatımızı veriyoruz. İkincisi de Ramazan ayı içerisinde verilmesi sebebiyle, evet, çünkü bu Ramazan ayı içerisinde verilmesi sebebiyle onun sevabı 1'e 10, 700 veya daha fazla olarak mükafat, sevap olarak bize verilecek hususu hatırlatıldığı için Yani bu ayın bereketli, sevap bakımında da kat kat bereketli olduğu için bu ayda verilmesini geçmişteki Müslümanlar ve alimlerimiz, hocalarımız böyle yapılmasını istemişlerdir. Ayetlerden, hadislerden yola çıkarak ve tabiri caizse işte biz de bu şekilde yapıyoruz. Çünkü ma ra'ahul müslimune hasenen fehuve indallahi hasen. Müslümanların iyi ve güzel gördüğü, yani çirkin olmayan bir şey olarak iyi gördüğü, güzel gördüğü şeyleri de evet Allah katında da o güzeldir, iyidir şeklinde, yani fetvasına göre veya emri peygamberiye göre öyle diyelim. Bu ayda demek ki böyle bir uygulamanın yapılması, geçmişte yapan müminlerin ve geçmişte yapılmasını isteyen Müslümanların, alimlerinin tavsiye üzere yapılması daha uygun ve münasiptir. Mümin kardeşlerim, ayeti okudum, hadisi de okudum da onun şöyle yalın haliyle tercümesini vereyim. Çok tefsirine uzun uzun gitmeye gerek yok. O da sizin anlayışınıza onu bırakalım. Bakınız Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah, rahmeti, benim rahmetim vesiat külle şeyin, her şeyin üstündedir. Çok geniştir. Cenab-ı Allah'ın rahmeti çok geniştir. Bu ayette onu anlıyoruz. Çünkü yerlerle gökler arasındaki mesafeden daha geniş olan bir rahmeti vardır Cenab-ı Mevla'nın. Ve mümin kardeşlerim, şu hadisi de size hatırlatıyorum. Cenab-ı Allah'ın yani rahmeti 100 derecedir, 100 bölümdür, öyle diyeyim. Çünkü tarif etmede biraz zorlanıyorum. 100 kısma ayrılmıştır. 100 kısma. Bunun 99'unu kendi indinde tutuyor. Bakınız, rahmetin ne kadar geniş olduğunu anlatmak için sevgili Peygamber ne kadar güzel izah etmiştir. Sadece bir rahmetini dünya kuruldu kıyamete kadar bütün mahlukata, dünyaya göndermiş, öyle diyelim. Ve mahlukat Evet, bu sebeple birbirine merhamet ediyor. Hayvanlar bile yavrularına bu rahmetin içerisinde. Bu rahmet olmamış olsaydı, evet, yavrularını doğurduktan sonra onlara hiçbir zaman bakmazlardı. Hatta Peygamberimiz şöyle bir benzetme yapıyor. O ana olan hayvan yavrusunu emzirdiği zaman rahat emsin diye bir ayağını kaldırıyor ya, işte o da küçük görmeyin, o rahmetin içerisindedir. Eğer ki bu bir rahmeti insanlıktan çekip çıkarmış olsa, o zaman insanlar azar giderlerdi, birbirlerini boğazlarlardı. Evet diye buyruluyor. Yani bunun izahında da bu vardır. Demek oluyor ki 99 rahmeti olan, 100 rahmeti olan fakat birini kainata, kıyamete kadar taksim edilmiş olan Cenab-ı Mevla'nın rahmeti ne kadar çoktur. Bunu sizlerle zaman zaman paylaşırım. Evet, savaş meydanında kadıncağız sağa sola telaşla koşuyor, koşuyor. Sahabeler de başta Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz olduğu halde bu manzarayı seyrediyor. Ve nihayet kadın bir kenarda ağlayan, gözyaşı döken, telaş içerisinde olan bir çocuk buluyor, kaptığı gibi bağrına basıyor. Bağrına basıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ashabına işaretle diyor ki: Eturavne hâzihil imra'ate tarihaten veledeha finnâr. Ne dersiniz? Ashabım, bu kadıncağız annedir. Anne telaşıyla, sevgisiyle, muhabbetiyle, merhametiyle ne oldu yavruma diye sağda solda aradı, aradı, buldu. Ondan sonra bağrına bastı. Gördünüz, şahit oluyorsunuz. Peki soruyu soruyor Peygamberimiz. Bakınız diyor ki bu kadın bu kadar merhametli olmasına rağmen o bağrına bastığı yavrusunu, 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 evet, hiç ateşe atar mı? Ben anlıyorsunuz değil mi? Yani bu hadisi anlıyoruz değil mi? O şekilde dinleyelim o zaman. Anlıyorsak, camiye geldiysek o şekilde dinleyelim. Mümin kardeşlerim, atmaz diye cevap veriliyor.
Ondan sonra Peygamberimiz buyuruyor, işte bu kadının merhametinden kat kat daha çoktur insanlara, mahlukata Cenab-ı Allah'ın merhameti. Evet, burada bir nokta koyuyor. Böyle izah etmiş. Evet, böyle rahmeti bol, geniş ama bir de istek kişilerden, kimselerden olacak. İnananlardan, insanlardan olacak. Öyle değil. Hayvanlar mesul değil. İnsanlar mesul. Onlardan adım gelecek. Merhametini bu güzel günlerde, bayramlarda, ondan sonra değil mi? Nimetler içerisinde olduğumuz zaman, cuma günlerinde, sonra Ramazan ayında, neyse, değil mi? Bunlarda isteyeceğiz, talep edeceğiz. Sofralarımızın başında iftar anında iken o yapılan dualar icabet görür. Onlarla Cenab-ı Mevla'ya yaklaşmaya uğraşacağız. O halde kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın rahmeti geniş. Ama bakın müteakip, yani devamında bu ayeti kerimenin bu rahmeti kimler hak ediyor diye izah var. Anlayana evet bu izah kafidir. Buyuruyor ki kulle şey fe seektubuha, ben o rahmeti yazacağım, vereceğim, ihsan edeceğim. Haberiniz olsun insanlık. Haberiniz olsun. Kime? Yettekûn. Takva sahipleri olana. Ben onu ona yazarım. Ona veririm. Ona ihsan ederim. Çünkü adım senden gelecek kardeşim. Cenab-ı Allah'ın sizin takvanıza, bizim takvanıza öyle diyeyim, siz dersem alınırsınız da bizim takvamıza bir genelleme yapayım. İhtiyacı yok, namazımıza yok, niyazımıza yok, oruç tutmamıza yok. Bunlar hep kendi bünyemiz için, bedenimiz için ve ahiret için, hazırlık içindir. Yoksa evet, o Rabbul Alemin her an kainatta söz sahibidir, kudretli. Demek ki birinci kaide bu. İyi dinleyin. Allah'tan korkacaksın. Yaptığın şeyde ben senden korkarım Rabbim. Şu fiili yapmam, elim ona uzanmaz, dilim onu söylemez. Evet diye Cenab-ı Allah'tan gizli ve aşikar olarak korkacaksın. Birinci kaydı o. Rahmeti bunlar kazanıyor. Ne olursa olsun inanmıyorum diye kafa tutarcasına ki isyan ederek yaptım işte var mı diyen bunlar rahmeti hak etmezler.
Bunu yazın bir kenara ve hiçbir zaman hatırınızdan çıkartmayın. Sonra ve yu'tûne zekat, işte geldi. Ve zekatı da hak rızası için, o emrettiği için verenler hak ediyorlar. Şöyle biraz düşünecek olursak, biz dünyaya hiçbir şey sahip olmadan geldik. Büyüdük, yetiştik, çalıştık ve kazananlarımız oldu, zengin olanlarımız oldu. Allah bize bu imkanı verdi, nimeti bahşetti ve zengin olduk. Dolayısıyla gene yarın onun huzuruna gittiğimizde hiçbir şey, amelimizden başka hiçbir şey götürecek değiliz. O halde şükrünü yerine getirmek için Cenab-ı Allah'ın bu emrini yerine getirmek lazım. Zekatını vermesi lazımdır ki biliyorsunuz malın 40'ta biridir. İkinci olarak demek ki bunu hak rızası için Rabbim emretti. Ben hiçbir şeydim. Anamın karnında doğduktan sonra hiçbir şeydim, yemiyordum, içemiyordum. Şu yaşa kadar annem sütüyle besledi, yedirdi, içirdi, elim kolum tutmaya başladığı zaman, değil mi? Bu devrelerden geçtim. Senin lütfun olmasaydı çocukken ölenler olmuyor mu? O şekilde olabilirdim. Veyahut da şu yaşta akil baliğ olmadan ölenler olmuyor. Oluyor. Ben şu ana kadar geldim, bunu da kazandım. O halde sen ne emrediyorsun Rabbim? Hepsini feda edebilirim bile ama o da biraz zor gelirse Hazreti İbrahim değil herkes. Evet. O da hiç olmazsa malının 40'ta birini zekat. İkinci kaydı demek ki malının zekatını vermesi lazım. Üçüncüsü وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. İşte ne kadar güzel izah etmiş Rabbimiz. Allah Celle ve Ala Hazretleri bunları dinleyip anlayıp da ona göre amel edenlerden eylesin. Bizim ayetlerimize iman edenler. Değil mi? Zekat veririz ama, namaz kılarız ama zekatta ne oluyormuş? Veya zekat veririz ama efendim oruçta ne oluyor? Ben sıhhat afiyet içerisindeyim. Ne oluyor o zaman? Kur'an'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Böyle çok kimseler vardır. Ve bunlar kendilerini mutlaka düzeltmeleri lazımdır. Bunların imanları bile tehlikeye düşer. İmansız olurlar. Onun için şu devir İslam'ın yaşanacak devri değildir. Örtünmeymiş, tesettürmüş, bu zamanı değildir vesaire vesaire değil.
Böyle inkar etmek, hafife bile almak doğru değil. Mümin kardeşler, biliyorum beni dinlerken sıkılıyorsun ama lütfen benim de durumumu tayin ve tespit ediniz. Ben sizlere bir şey vermek için, bir şeyler söylemek için buradayım. Söylemezsem o zaman olmaz. Ülcime, ya Peygamberimiz buyuruyor ki bunlar bildiği halde kendisine bir fetva, bir soru sorulduğu zaman fetvayı vermezse o zaman o da mesuldür. Ülcime, gem vurulur ağzına. Kıyamet gününde, yarın mahşer gününde. Tamam mı Müslüman kardeşlerim? İşte bundan dolayı ayetlerimizi bir kısmını inanırım, bir kısmını inanmam demek doğru bir şey değil. Evet, bak konuşmada da zorluk çekiyorum. Evet. <clears throat> Kur'an'ı tutmak mecburiyetinde kaldım. Çok affedersiniz. Yanlış anlamayın. Evet. Bu sebepten dolayıdır ki işte bir kısmına inanmak, bir kısmını inkar etmek dinimizde yok. Böyle kimseler İslam'dan dışarıya çıkarlar ki onu yapanlar geçmiş milletlerde olan kimselerdi. Vardı onların, Kur'an'da örnekleri var, ben burada söylemek istemiyorum. İşte bu budur. Rahmeti hak etmek için bu üç kaideyi unutmayın. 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 Başkaları güllük gülistanlık içerisinde yaşar ama hiçbir imanla alakası, ilgisi yok. Evet. Onlar da belli bir zamana kadar muammer olurlar, yaşarlar, uzun ömür olurlar. Onlar da kendi kendine etmiş olurlar. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki bazılarının ömrünü uzatırım uzatırım ki yaptıkları dünyadaki bu inkarların cezaları yarın ahiret gününde kat kat, edafen mudaafa, kat kat olsun diye onlara da böyle verir. Güllük gülistanlık içerisinde yapar, yaşarlar gibi görünür ama onların içerisindeki o korku var ya, onlar hiçbir zaman öyle yediğinden içtiğinden zevk alacak durumunda bırakmıyor. Fakat sezdirmiyorlar. Böyle şeytan onları oyalıyor. O halde mümin kardeşlerim, zekatlarımızın, fıtraların verilmesini tekrar tekrar sizlere hatırlatıyorum. Ama hadisle de bitirelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki İnne Allâhe lem yefridiz zekâte. Hazreti Allah Celle ve Ala Hazretleri zekatı kılmamıştır. Muhakkak ki kılmıştır. İlla, evet muhakkak kılmıştır. Öyle diyeyim, zekatı farz kılmıştır. İlla ancak şunun için farz kılmıştır. لِيُطَيِّبَ مَا بَقِيَ مِنْ اَمْوَالِكُمْ.
Kalan mallarınızın temizlenmesi için size zekatı farz kılmıştır. Onun için İslam uleması demişlerdir ki zekat bazen helal, haram mala karışacağı için zekat, zaten ismi de üzerinde zekat temizleyen manasına geliyor Arapça olarak. Evet, zekat, verilen zekat o malın kiridir, kiri. Kiri çıkmış oluyor elden ve ondan sonra da bu zekatı verilmesi sebebiyle o mal garanti altına alınıyor. Tarafı ilahiden arttıkça artıyor. Zekatı verilmeyen mal mahvolmaya, garantisi olmadığı için mahvolmaya mahkumdur birdenbire. Evet, elden çıkabilir. Yani şöyle diyebiliriz, sigortasıdır. Malın sigortası oluyor, sigorta altına almış oluyoruz. Allah Resulü Celle ve Ala Hazretleri böyle buyuruyor. Ela inne ahsenel kelam ve eblegen nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kure'el Kur'an Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tazîmen li nebi ve tekrimen li fehameti şerefi safiyye. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina İbadallah, yevme la yenfe'u malun ve la benûne illâ men atallâhe bi kalbin selim.